Öncelikle.
Çalıştırdım.
Bekliyorsun. Ekran normale geldi. Zaten direkt su basınç arızası veriyor. İ tuşuna basıyorsun sırayla. A altıya gelinceye kadar. A altıya geldin. Burada zaten su basıncını görüyorsun. Şu an sıfır nokta beş. Altta bir tane mavi vana var. Onu sola doğru çevirip açıyorsun. Kombiye su dolmaya başlıyor. Buradaki sıfır nokta dört, bir nokta altı olunca vanayı kapatıyorsun. Vanayı kapattıktan sonra zaten çalışmaya başlayacak. Şu petek işareti düğmesine bastığın zaman
Allah Allah cüceye bak.
peteğin derecesini şu düğmeden ayarlıyorsun. Yükseltip düşürebilirsin.
Bak eyle biraz.
Musluk resmindeki düğmeye de bastığın zaman sıcak suyun derecesini yine yuvarlak düğmeyle ayarlayabiliyorsun. Yazın peteği kapatmak istersen önce petek tuşuna basıyorsun. Yuvarlak düğmeyi iki çizgi olana kadar sola doğru çeviriyorsun. Peteği kapatıyorsun. Sadece sıcak su çalışıyor.
Baba evin bize diyor ki diyor ben her yeri.